Merhabalar efendim. Yüzünü bir defa görseydim Seyyid Fehim Hazretleri. Seyyid Fehim Arvasi Hazretlerini seven Hacı Ömer Efendi anlatıyor. Bu fakir yirmi beş sene hizmet ettim o zata. Mübarek yüzü öyle nurlu, öyle heybetli idi ki yüzüne bakamazdım. Kendi kendime yüzünü bir defa görseydim ve onu hayalimde muhafaza etseydim derdim. Bunu başarmak için çok fırsat kolladım ama hiç nasip olmadı. Bir gün hususi odasına çağırdı beni, koşarak gittim. Seccade üzerinde kıbleye karşı dizüstü oturuyordu. Yine kendi kendime işte tam fırsat dedim. Mübarek yüzüne iyice bir bakayım. Ve bakmak için kaldırdım başımı. Fakat o da ne? O anda vücudu öyle çok büyüdü ki yeri göğü kapladı sanki. Dehşete kapıldım. Sonra eski halinde gördüm yine. İçimden bir kere daha deneyeyim dedim. Ve yüzüne bakmaya tevessül ettim. Bu defa da öyle küçüldü ki gözle görmek mümkün değil. O anda eski haline geldi. Özür dilerim dedim ve bir daha da teşebbüs edemedim. Bu velinin koyunlarına bakan iki çoban vardı. Bir gün birisi diğerine var mısın dedi. Gel şu koyunlardan birini kesip yiyelim. Olmaz dedi öbürü. Neden? O zat büyük bir veli. Allah ona bildirir. Böyle dediyse de dinlemedi onu. Kesti ve yedi bir koyunu. Birkaç gün sonra bu çoban geldi bu velinin huzuruna. O gelince Seyyid Fehim Hazretleri seslendi hizmetçiye. Hacı Ömer gel biraz içeriye. Girince sordu ona. Hacı Ömer kaç türlü olur bu veliler? Siz daha bir iyi bilirsiniz efendim dedi. Ey hacı, bu veliler mesela bir zararlı ağaç görseler bir kısmının dallarını bir kısmı ise gövdesinden keser. Ama vardır ki öyle evliyalar onu kökünden söküp ortadan kaldırırlar. Çoban bunu duyunca tamam dedi, o zararlı ağaç benim. Siz ise üçüncü grup velilerdensiniz. Benim zürriyetimi kestiniz. Aradan kısa bir zaman geçti. Zürriyeti kesildi çobanın efendim. Fi emanillah.